Kıymetli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Ramazan ayı için haftalık izin günlerinin yerine görev yaptığımız günler için mesai girme nasıl yapılır? Bunları bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta DİBBYS sistemine giriyoruz. Buradan da İKYS bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Daha sonra bana özel bölümüne tıklıyoruz sol taraftaki menüden. Burada fazla mesai beyan sayfası var arkadaşlar. Bu butona tıklıyoruz. Açılan sayfada Mart 2024 ayı çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Toplu sözleşme maddesine göre Ramazan ayında haftalık izin kullanamıyoruz. Bunun yerine 3 haftalık 3 defa olmak üzere mesai girebiliyoruz. Arkadaşlar bu 4 olmaz, 5 olmaz. Yani hocam ben Ramazan ayında 4 var, 5 var. Yine 4 defa, 5 defa ben haftalık izin kullanmıyorum. İşte görev yapıyorum. Fark etmiyor arkadaşlar. Kanun bize ancak 3 tane verebiliyor. O yüzden 3 tane mesai girmemiz lazım. Yine bu Ramazan ayı için özel haftalık izin günlerimizde görevde olduğumuzdan dolayı bir de daha önceden kazanmış olduğumuz bir hak var. Bu da Ramazan bayramında mesai girme arkadaşlar. Bunun ikisini birbirine karıştırmayalım. Şimdi Ramazan bayramının birinci günü, ikinci günü ve üçüncü günü için 8'er saat olmak üzere giriyoruz. Arife günü de yarım gün 4 saat olmak üzere giriyoruz. Ramazan bayramında eğer görevdeysek arkadaşlar 3,5 gün burada mesai girebiliyoruz. Bunun üzerine artı olarak bir de Ramazan ayının içinde 3 hafta haftalık izin günümüzü kullanmadığımızdan dolayı kanunun verdiği yetkiye dayanarak 3 haftada burada giriyoruz. O zaman ne oldu arkadaşlar? 3 hafta Ramazan ayı için, 3,5 haftada 3,5 mesaide Ramazan bayramı için 6,5 gün görevde olan bir arkadaş mesai alabiliyor arkadaşlar. Şimdi şunu da söylemiş olayım baştan. Şimdi biz görev yapmadığımız günü mesai giremiyoruz. Yani şimdi 11'inde Ramazan başladı arkadaşlar. Mesela cumartesi günü haftalık izin günü olan bir kimse için ayın 16'sında, 23'ünde ve 30'unda mesai girebilir. Ama mesela bugün ayın 27'si. Biz ayın 30'undaki mesai giremeyiz. Sistem diyor ki arkadaşlar ilk önce görev yap, ondan sonra mesaini gir. Sistem buna izin vermiyor. O yüzden buna da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi cumartesi günü haftalık izin günü olan bir arkadaş için hemen giriyoruz sistemimize. Ayın 16'sına tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada 8 saat mesaimizi yazıyoruz. Kaydede tıklıyoruz. Diyor ki arkadaşlar burada eğer bu seçtiğiniz gün haftalık izin günü, yine de bu sorumluluğu kabul ediyor musunuz? Burada evet diyoruz arkadaşlar.
Bu uyarı telefondan girdiğimizde çıkmıyor arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. O yüzden benim size önerim mesaileri bilgisayardan girmeniz ya da telefonunuzu bilgisayar moduna çevirmenizdir. Bunu yapamayan arkadaşlar olabilir. En iyisi bilgisayardan girmek. Şimdi birinci mesai girdik arkadaşlar. İkinci mesai giriyorum cumartesi gününe. Yine 8 saat giriyoruz arkadaşlar. Evet diyorum. Sorumluluğu kabul ettik. Tamam diyorum. İkinci girdik. Ama üçüncüyü ayın 30'una henüz gelmediği için bunu giremiyorum. Bir deneme yapalım arkadaşlar. Gir dediğimde diyor ki fazla mesai yaptıktan sonra beyan etmelisiniz. Şu anda giremezsin diyor. Bize uyarı veriyor. Bunları bu şekilde arkadaşlar 3 mesaiyi Ramazan ayı için girmemiz gerekiyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı görevler. Allah'a emanet olun.